Şimdi arkadaşlar, orijinal Civic vites topuzunu böyle bir şeye değiştirdik. Spor versiyonu. Bunu yapmak için ilk önce şuradaki vidayı çıkartmanız gerekiyor. Akabinde şu parça şu yerinden ayrılmış olacak. Burada dişleri var. Tak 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 çıkarttıktan sonra bunun da burada 3 tane dişi var. 1, 2, 3. Onu da buradan çıkarttıktan sonra bu sipariş verilen şeyi, şu ölçüleri bunu o yeni aldığınız şeyin içerisine koyuyorsunuz. Şuradaki ölçüleri güzelce işaretleyip daha sonra kesim yapıyorsunuz. Kesim yaptıktan sonra bunun yerine otomatik olarak böyle oturmuş oluyor. Ondan sonra orada arkasında bu geçmeli bir sistem şu şekilde. Ama şuraya bir sabitleyici yerleştiriyorsunuz vidayla. Ondan sonra bunu da çok güzel bir şekilde oturtuyorsunuz ve çok daha şık, çok daha spor bir görünüm elde etmiş oluyorsunuz. Öncesi ve sonrası. Umarım beğenmişsinizdir.